Arrested Lawyers Initiative'nin başladığı Türkiye İnsan Hakları Hesap Sorulabilirlik Projesi'nde bağışta bulunmak isterim ama ByLock konusunda olduğu gibi kullanıcı isimlerinin yayınlanmayacağı ne malum. Şimdi öncelikle böyle bir proje var. Bu Türkiye'de işkence yapan devlet memurlarının e, Avrupalar, Avrupa ve Amerika gibi batılı ülkelerde cari olan e, Magnitsky yasası diye bir yasa var. O yasa çerçevesinde uluslararası e, bankalardaki hesaplarının dondurulması, seyahat kısıtlamasının getirilmesi, şu bu gibi çeşitli can yakıcı, rahatsız edici e, yaptırımlar uygulayan idari bir süreç. Bununla ilgili İngiltere'de bir inisiyatif var. Başka yerlerde başka inisiyatifler var. Bu biraz daha siyasi politik bir inisiyatif. E, yaklaşık elli bin pound'a mal olacak. E, iki avukatın şu an çalışmaya başladığı bir mesele. Yabancı iki avukatın çalıştığı bir mesele. Ben de bununla ilgili bir duyuru yapmıştım. Teşekkür ediyorum. Çok ciddi destek geldi. Henüz ulaşmadı bir yere ama sorunun kendisine gelirsek soru diyor ki yani ByLock gibi isimlerimizin yayınlanmayacağı ne malum? Yayınlanabilir. Bunun bir garantisi yok. Onu söyleyeyim. Çünkü her şeyi hacklenebilir filan. Ama bu riski almak zorundasınız. Yani riski almak istemiyorsanız hani müstahar isim kullanırsınız, şu yaparsınız, bu yaparsınız ama er ya da geç mücadele ettiğiniz şey dolayısıyla adınızla, sanınızla, isminizle, resminizle hukuk mücadelenizi vermek zorundasınız. Zaten kader anlayışınız buna müsait. Kader anlayışımız ne diyor? Sana isabet edecek olan ok seni ıskalamaz. Seni ıskalayacak olan ok da seni sana isabet etmez. Başka ne diyor? Allah size bir kader tayin etti, ölüm vakti değişmez diyor. Anlatabiliyor muyum? Bu süreç içerisinde ya sessiz kalırsınız, ya hakikatten taraf olursunuz, ya beklersiniz filan ama imtihan bu süreçte neler yapacağınızla ilgili. İmtihan bu süreç bittikten sonra şunu yapacağım, bunu yapacağımla ilgili bir mesele değil. Bu süreç de kendi başına bir imtihan ve herkes kendince bir e, risk alacak. Doğrunun yanında olacak. İcabında bedel ödeyecek. Yani yüksel direnişçileri de her gün çıkıyor, eylem yapıyor. Kay- kaybedilen işlerini arıyorlar. Onun gibi yüz binlerce insan her gün çıkıp eylem yapabilir. Yapsın yapmasın tartışmasına girmiyorum. Bu bir tercih işte görüyoruz. Yani benim başıma gelseydi ben ne yapardım sorusunun cevabı beni bağlar. Ama tavsiyem nihayetinde bu tarz meseleler e, o, o, bu şekilde mücadele edilmezse zamanla büyür ve daha problemli bir hale gelir. E, çoluğunuza çocuğunuza daha diktatöryel bir ortam kalır. O diktatöryel ortamda onlar daha fazla bedel öderler. Az ya da çok bedel ödeyebilirsiniz. Zamanında öyle şeyler vardır ki bir tweet atarsınız, o problemin önüne geçersiniz. Mesela on beş Temmuz gecesi, bunu hep söylüyorum, bir daha söyleyeyim. on beş Temmuz gecesi olaylar olurken A F S V medya ulaştı. Bir cevap istedi. Onlar da cevap vereceğiz dediler. Bir, bir buçuk saat sonra dört başı mamur bir basın açıklaması Fethullah Gülen adına yayınlandı.
Ama o esnada cemaat bu konuda henüz bir tepki vermedi diye işte cemaat suçlanıyor, cemaat cevap vermedi, cevap vermedi, cevap vermedi diye geçti. O esnada bir tweet atılsa iddialar reddediyoruz, bir basın açıklamasıyla duyurumuzu yapacağız diye bir tweet atılsa o bir saat boyu insanlar cem- cemaat iddialar reddediyor diye geçerdi. Yani tabii yani o pozisyonu biliyorsun, yani red mi ediyorsun, kabul mü ediyorsun filan gibi. Şimdi o bir, bir saat önce tweet atarak çözemediğin meseleyi bir saat sonra basın açıklamasıyla kısmen çözüyorsun ama bir yıl sonra artık basın açıklamasıdır, rapordur, hiçbir şey yetmiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bu olaylar büyüyor gidiyor. Buna benzer bir şekilde Türkiye'deki diktatörleşme, otoriterleşme, iş kaybı, mağduriyetler, şu bu gibi meselelerde mücadele ederken ben de işte yüzümü maske takıp program yapayım diyen birisiyle karşılaştım. Anlatabiliyor muyum? Sesimi değiştireyim, maske takayım, program yapayım. E yapma kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Yani yapılabilecek, yüzünü göstermeden yapılabilecek elli kalem iş var. Adını kullanmadan yapılabilecek elli kalem iş var. Ben bütün bu yayınları adını sanını bilmediğimiz, bilmediğiniz, kimsenin bilmediği e, editör arkadaşların yardımı olmadan yapamam. İki tane arkadaşım var yardımcı olan. Hiç hiçbir yerde adları geçmiyor. Bir sürü işime koşuyorlar, Allah razı olsun. Grafikleri hazırlamaktan, işte benim bozuk Türkçemi düzeltmekten dünya kadar iş yapıyorlar. Hakları da ödenmez. Ama nihai olarak her, yani büyük çoğunlukta pek çok insanın adıyla, sanıyla hakkını savunması, bedelini ödemeyi göze alması lazım. Yani bu işte hapis yattın, bedel ödedin filan, bu, bu yani daha ne yapayım, bu, bu tartışmaya girmiyorum. Herkes için bir ölçüde risk almayınca var işte Cemal Bey var, devamlı çıkıyor, mücadele ediyor. Aynı onun gibi o sayılar işte Me- Me- Melek Hanım şu bu bu sayılar yüzleri binleri geçecek ki e, faydası olsun. Yani bu riski alacaksınız ya da almayacaksınız. Yani şu küçük riski bugün almamak için yarına dair ihtimallerinizi kaybedeceksiniz. Yani böyle bir alışveriş meselesi. Ee, ya dün bir tweet atarak çözebileceğiniz bir meseleyi bugün on tane belgesel çekerek de çözemeyebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Bazı meselelerde küçük bir iç müdahaleyle, iç cezalandırmayla çözebileceğiniz mesele yarın büyür. İşte soru çalma iddiası, şusu busu gibi bir, bir şey. Ee, bir sürü e, sanki cemaatin sırtına yapılmış, yapışmış, kabul edilmiş bir mesele haline gelebilir. Bütün bunlara da vaktinde müdahale etmek, e, risk almak icabında önemli bir şey. Ben o yüzden e, ben kendi adımla destek oldum. E, hakkında video çektim. Bakın yaptığım şey hiçbir kanunda, nizamda hiç kimseye küfüre hakaret eden bir şey değil. Türkiye'de e, devletin, yani bana bir mahkeme bunu sorsa FETÖ'cülük olarak işte sen şu konuda ön, ön ayak oldun, bu konuda ön ayak oldun. Yaptığım hiçbir şey, anladın mı? Benim yaptığım şeyin politik olarak tarafı belli ama hiçbir şeyin e, hukuken bana şey yapılacak bir tarafı yok ki ben Bu kadarını göze alayım artık. Yani nedir? Ben Türkiye'de görevini kötüye kullanan devlet memurlarının yine kanunlar çerçevesinde yurt dışında e, mafya tutup adam dövdürmüyorum ki. Avukat tutup şikayet ediyorum. Haklı bulunursa ceza alıyor. Bir şey yapıyor, Twitter'da şikayet ediyorum. Haklı bulunursa ceza alıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani yaptığın gay- gayet meşru. Videoyu çekerken hakaret etmene gerek yok. Birini hedef almana gerek yok. Kendini hedef yapmana gerek yok. Bu şekilde yapılabilecek onlarca yüzlerce mesele var. Onları yapılabil- yapılması lazım. Risk alınması lazım. Evet, isminiz çıkabilir. Benim adım çıktı. Görüntüm var. Fotoğrafım var. Ön ayak oldum. Hiçbir, hiçbir şeyim yok. Bir bedeli ödemem gerekirse ki mesela işte hiçbir sıkıntım yokken Türkiye'ye gidemiyorum. Öderim yani. E bu buysa bedel öderim. Ni, niye olmasın ki? Anladın mı? Sen de bu buna başka türlü katkıda bulunabilirsin. Destek olarak katkıda bulunabilirsin. Çok korkuyorsan e, bir he, oraya bağış yapmış birini bulursun. Ona gönderirsin. O senin adına bağış yapar. Olur biter. Anladın mı? Ama öyle ya da böyle risk almak zorundasınız. Risk almazsanız bu işler bitmez.